Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ebu Zer el-Gıffari radıyallahu anh'unun rivayetlerine geldik. Kendisi Efendimiz Aleyhisselam şöyle buyurduğunu aktarır. İzâ kâme ahadukum ila salati fe inne'r rahmete tuvacihuhu felâ yemsahil hasa. Efendimiz Aleyhisselam sizden biriniz namaza kalktığı zaman rahmet ona yönelir. Bu durumda çakılları düzeltmekle uğraşmasın. Yani Allah'ın huzurunda duruyor ve çakıl taşlarıyla uğraşmasın. Ebu Zer radıyallahu anh'un rivayeti Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurdu. İnna Allah azze ve cel halaka fil cenneti rihan ba'de'r rihi bi seb'i sinin ve inne min duniha baben muğlaqa ve innema ye'tikumur rihu min halali zalikel bab وَلَوْ فُتِحَ لَأَذْرَتْ مَا بَيْنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ مِنْ شَيْءٍ وَهِيَ عِنْدَ اللّٰهِ الْأَزْيَبُ وَهِيَ ف۪يكُمُ الْجَنُوبُ. Allahu Teala cennette 7 yıl sonra normal rüzgarlardan başka bir rüzgar yarattı. Cennetin aşağısında kilitli bir kapı vardır. Sizlere bu kapının aralığından, delik ve çatlaklarından rüzgar gelir. Eğer kapı açılsa yerle gök arasında ne varsa uçurur savururdu. Bu rüzgar Allah katında çok hızlıdır. Sizin katınızda ise güney rüzgarıdır. Diğer rivayetimiz Muhammed bin Saib bin Bereke'ye şöyle dedim diyor. Hel ra'eyte Amr ibn Meymunil Evdi fekale na'am. Diyor ben dedim ki <clears throat> sen Amr bin Meymun el-Evdi'yi gördün mü? O da evet dedi. Kâne yenzilu aleyna fekultu hel semi'te minhu şey'en. O diyor yanımıza gelir otururdu diyor. Ona dedim ki sen bir şey işittin mi? Süfyan aktarıyor bize. Kâle na'am, evet dedi. Semi'tu Amr ibn Meymun'in yekulu semi'tu Eba Zerrin yekulu kuntu emşi halfe Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem fekâle li ya Eba Zer ألا أدلك على كنز من كنوز الجنة فقلت بلى يا رسول الله قال لا حول ولا قوة إلا بالله. Amr bin Meymun'dan bir şey işittin mi dedim. O da dedi ki ben Amr bin Meymun'dan, o da Ebu Zer radıyallahu anhu'dan, o da Efendimiz Aleyhisselam'dan, Peygamber Efendimiz Aleyhisselam diyor arkasında yürüyordum. O bana şöyle dedi: Ey Ebu Zer, sana cennet hazinelerinden bir hazineyi göstereyim mi diye sordular. Ben de evet ey Allah'ın elçisi diye cevap verdim. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz la havle ve la kuvvete illa billah, güç ve kuvvet ancak Allah'ın yardımıyladır cümlesidir buyurdular.
Bu hadisin açıklama bölümünde hadisimizi aynı zamanda İbn Hibban sahihinde rivayet etmiş. Bu cümleyi söylemek sevabı cennette gizli bulunan bir cümleyi söylemiştir. Bir cümleyi söylemektir. Tıpkı insanın en nefis malı biriktirdiği altın ve gümüşleri olduğu gibi bu cümlenin sevabı da kazandığı ve Allah katında gizli bulunan en nefis sevabıdır. Zira bu cümlede tamamen Allahu Teala'ya teslim olup işini Allahu Teala'ya bırakmak, ona boyun eğdiğini, ondan başka yaratıcı olmadığını, onun buyruğuna karşı koyacak bir varlığın bulunmadığını, Allahu Teala'nın yardımı olmadıkça kulun hiçbir güç ve yetkisinin bulunmadığını itiraf vardır. Açıklamalar için Subul-ü Selam'a bakılabilir. Ebu Zer radıyallahu anhu Efendimiz Aleyhisselam'a şöyle dedi. Kultu ya Resulallah eyyül ameli efdal? Kâle imanun billah ve cihadun fi sebilillah. Peygambere ey Allah'ın elçisi hangi amel daha üstündür diye sordum. Buyurdular ki Allah'a iman ve Allah yolunda cihad etmek. Kâle kultu eyyür rikabi efdal? Kâle eglâha ethmânen ve enfesuha inde ehliha. Hangi köle daha üstündür diye sordum. Bunun üzerine şöyle buyurdu Efendimiz Aleyhisselam, ücreti en pahalı olan ve ailesinin yanında, yani kişinin yanında en değerli olandır dedi. Yani parası, para bakımından en değerlisi ve kendi yanında da en değerli olandır dedi. Kultu fe in lem akdir ala zalike, ben dedi yani bu köleyi eğer sadaka veremezsem, çünkü benim yanımda en değerli, en pahalısı. Efendimiz Aleyhisselam fetu'inu sani'an ev tesna'u li ahraka, bir sanatkara yardım edersin ya da eli iş tutmayana iş yapıverirsin. Kultu fe in lem astati' zalike, bunu da yapamazsam, kâle fetekuffu ezâke anin nâs fe inneha sadakatun tesaddaku biha ala nefsike. Eğer bunu da yapamazsan, dedi ki ben bunu da yapamazsam insanlara eziyet etmesin, bu da insanlara yaptığın bir sadakadır. Yani iyilik yapamıyorsun, bari kimseye eziyetin olmasın. Bu şekilde de insanlara sadaka vermiş olursun. Yine Ebu Zer radıyallahu anhu'dan şöyle dedi. İnnemâ kâne feshul hacci min Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem lena khâssaten.
Peygamber Efendimizin haccı feshetmesi, umreye çevirmesi sırf bize o an için Resulullah Aleyhisselam'la birlikte bulunan bir grup sahabeye özgü olmuştu. Efendimiz Aleyhisselam hacca niyet ettiğinde hem hac hem umreye beraber niyet etmişti. Aleyhisselatü Vesselam kurbanlarını sevk etmişti. Sonra Cebrail Aleyhisselam gelip orada bulunanlara haclarını umreye çevirmelerini istemişti. Ve Efendimiz Aleyhisselam kendisiyle kurbanlık getirmeyenler onlar haclarını umreye çevirsinler ve umrelerini yapıp ihramdan çıksınlar dedi. Efendimiz Aleyhisselam kendisiyle beraber kurbanlık getirdiği için Aleyhisselatü Vesselam kıran hacı yaptı. Hem hacı hem umreyi beraber yaptı. Kendisi hacdan yani ihramdan çıkamadılar Efendimiz Aleyhisselam. Rabbim bizleri Peygamberimiz Aleyhisselam, sahabe-i kiram, tabi'in, etbu tabi'in ve kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.